Geldi.
Ersin'in babasıyım. Oğlumu Bursa Çalı'dan Diyarbakır'a DEM Parti götürdü. Ben oğlumu DEM Parti'den ve PKK'dan istiyorum. Oğlum Ersin, neredesin? Niye sesimizi duymuyorsun? Niye bize cevabını vermiyorsun? Bize varım veya yoğum demiyorsunuz. 6 yıldır seni bekliyoruz. Gözlerimiz yolda oğlum. Daha dayanamaz hale geldik. Çık gel. Yeter oğlum bize bunu çektirdiğin. Birilerinin sözünden gezme. Onun sonu yok. Onun sonu ölümünden biter. Dönmeyecek yol. Oğlum neredeysen çık gel.
Atilla'nın anasıyım. 8 yıldır kayıptır. Hiçbir haber almamışım. 40 yıldır PKK hali budur. Yeterdir. Bu ne haktır, ne hukuktur, ne istiyorlar milletler. Onlar da çocukları var. Bir gün geç gele, ona nasıl dayanırlar? Allah var, Allah, korkmayla, Allah'tan korkun. Ben 7 senedir ben hiç haber almamışım. Atilla, benim sesimi görürsen gel devlete teslim ol. Gel teslim ol. Yeter daha. Bir tane dağdan kala yine buradayım. Kış olsun, yağmur olsun, çamur olsun yine buradayım.
Gelirim bugün.